Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. YKS 2023'e adım adım giderken sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın yakın bir zamanda yayınlamış olduğu deneme setinden bahsetmek istiyorum. 3 adım deneme seti yayınlamıştı arkadaşlar. Öncelikle nereden ulaşabiliriz? OGM materyal yazdığınızda arama butonuna bu testlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Zaten yorum kısmına ben linkini koyacağım. Hiç vakit kaybetmeden oradan da ulaşabilirsiniz. Testin içerisinde neler var, sorular nasıl? Tek tek baktım arkadaşlar. Öncelikle sorular karekod çözümlü. Bu önemli. Özgün sorular olduğunu görüyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı zaten kendi ibaresini kullanmış. Bu özgün soru ibaresini kullanmış. 2023 YKS konularının tamamını kapsayan sorular ibaresini kullanmış. PDF indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da önemli. İndirip çözebilirsiniz. Hiçbir ücret ödemeden. Gerçekten bu kaliteli soruları belki çoğunuz çözdü ama çoğunuz da haberdar değil diye düşünüyorum. İçeriğinde neler var? TYT, YDT, AYT. 3 kısma ayırmış Milli Eğitim Bakanlığı. TYT'de birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. Her birinin içinde 5 tane deneme var. Toplam TYT'de 15 deneme. Yabancı dil testinde 3 adım var. Her adımda 5 deneme, 15 deneme. AYT'yi sözel, sayısal, eşit ağırlık ayırmış. Her birini kendi arasında 3 adıma ayırmış. Yani sözelden toplam 15 deneme, sayısaldan 15 deneme, eşit ağırlıktan 15 deneme var arkadaşlar. Peki sorular nasıl arkadaşlar? Şöyle özellikle Türkçe edebiyat sorularına baktım, matematik sorularına baktım. Ben de eşit ağırlıkçıydım. Matematik sorularının kaliteli olduğunu gördüm. Özellikle mantık kısmının yavaş yavaş o sorulara girdiğini gördüm ki zaten ÖSYM'nin yeni nesil soru tarzı da böyle. Türkçe soruları paragrafın boyutlarının gayet güzel olduğunu, içeriğinin güzel olduğunu söyleyebilirim. Edebiyat soruları gayet güzel. Her zaman sorulan sorular var. O akışa uyulmuş ama biraz daha zor olabilirdi diye düşünüyorum. Ben vaktim olursa özellikle edebiyat sorularını ve Türkçe sorularını zaman zaman burada çözeceğim arkadaşlar ama siz de bu testleri mutlaka indirin ve çözün diyorum. Hem bedava hem de kaliteli sorular olduğunu söyleyebilirim. Bundan sonra da YKS adına sizler için en önemli bilgileri vermeye devam edeceğim. Son dakika duygularını vermeye devam edeceğim. Tercih zamanında müthiş analizlerle çok güzel tercihlerimiz olacak. O puanlarla çok güzel yerlere gideceğiz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Görüşmek üzere diyorum. İyi günler.